Merhaba, ben Yiğit, bir firmada prodüksiyon sorumlusu olarak çalışıyorum ve elimde şu an ASUS MeMO Pad onu görüyorsunuz. Tableti tercih etmemdeki en büyük sebep yoğun iş tempoma ayak uydurabilecek bir bataryaya sahip olması. Uzun süre kullanımlarda batarya beni gerçekten idare edebilecek durumda. Aynı zamanda takvim ve ajandası sayesinde kendi görevlerimi, toplantılarımı ve etkinliklerimi düzenleyebiliyorum ve hatırlatması bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Uzun yolculuklarda sıkılabiliyorum ve bunu ASUS MeMO Pad'den oyun oynayarak gideriyorum sıkıntımı. H D görüntü kalitesi sayesinde film de izleyebiliyorum. Aynı zamanda oyunlarda herhangi bir kasma veya atlama durumu da söz konusu değil. Tableti almamdaki en büyük sebeplerden biri boyutu ve tasarımıydı. Aynı zamanda içeriği de beni çok etkiledi. Gerek ekranı gerekse şarj süresi. Bu yüzden ASUS MeMO Pad'den ben çok memnunum.
Merhaba, ben Cansu. Bir televizyon programının konuk koordinatörüyüm. Bütün mailleşme ve kişi bilgilerimi tek yerde elimde tutabiliyorum. Ayrıca on inç ekranı sayesinde de programınızı ne zaman, nerede istersem çok güzel bir kaliteyle izleyebiliyorum. Uzun saatler süren çekimler sırasında insan gerçekten çok sıkılıyor. O zaman ASUS MeMO Pad on hem eğlenceli oyunlarla beni oyalamış oluyor hem de şarjı çok uzun süre dayandığı için ne kadar dışarıda olursam olayım dünyayla bağlantımı kopartmamış oluyorum.
Merhaba, ben Ersen. Grafik tasarımcıyım. Evde iş yerinde masaüstü bilgisayar kullanan birisi olarak taşınabilir bir cihaza ihtiyacım vardı. Dizüstü yerine tablet almayı tercih ettim. Bu tercihimi ASUS MeMO Pad ondan yana kullandım. Kamerası oldukça kaliteli çekim yapıyor. Görüntülü konuşma yapabilmek için önde de kamerası var. Pili uzun süre dayandığı için gün boyunca sorun yaşamadan kullanabiliyorum. İşe gidip gelirken yolda uzun zaman harcıyorum. Bu tablet sayesinde yanıma aldığım videoları seyredip müzik dinleyebiliyorum. Aynı zamanda e, iş ve ev arasında dosyalarımı taşıyabildiğim için e, tablet üzerinde dosyalarımı görüntülemek, işaretlemek, üzerine notlar almak o işimi oldukça kolaylaştırıyor. MeMo Pad on genel olarak hem özel hem iş amaçlı kullanım için oldukça uygun. Bu tableti tercih ettiğim için memnunum.
Merhaba, ben Onur. Üniversite öğrencisiyim. Bu tableti seçmekteki nedenim gayet ergonomik tasarımın olması, video çözünürlüğünün yüksek olması ve iki ayrı kamerasının bulunması. Hem önde hem arkada. beş megapiksel olan kamerada gayet net fotoğraflar elde ediyor. Bu tableti en çok okulda kullanıyorum. Okulda ders notlarımı buna yazıyorum. Defter kalem kullanmıyorum ve sunumlarımı projeksiyona bağlayaraktan PowerPoint üzerinden sunumlar yapabiliyorum. Ee, uzun yollarda ise şarjı gayet iyi dayanıyor. Ee, çeşitli oyunlar oynayabiliyorum bunda.
Ve gayet hafif bir tablet. Diğer tabletlere oranla daha hafif, dokunmatiği daha güzel çalışıyor. Gayet memnunum bu tabletten. Size de tavsiye ederim.
Merhabalar, ben Nurdan. Yönetici asistan olarak çalışıyorum. Gerek ofis içinde gerekse ofis dışında işlerimi rahatlıkla yapabiliyorum. Ajanda ve takvim gibi programlarıma kolaylıkla ulaşabiliyorum. Facebook, Twitter gibi sosyal medya programlarına rahatlıkla erişebiliyorum. Oldukça hızlı. E, dizilerimi artık tablet yoluyla izliyorum. Pil süresi benim için yeterli. Bu tableti kullandığım için çok memnunum.